Beğendin mi partiyi?
Bayıldım. Her şey on numara. Sen de öyle. Gecenin en şık bayanısın.
Teşekkür ederim.
Ben ne zaman başlıyorum çalmaya?
Acele etme. Dans gösterisi var. Haber vereceğim ben sana.
Harika bir gece şekerim. Kutlarım.
Teşekkür ederim.
Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Mutlu yıllar.
Mersi Boraycığım.
Güzel parti.
Özenle hazırladım.
Müsaade var mı?
Tabii.
Müsaadenizle.
Parti çok güzel olmuş.
Mutlu yıllar hayatım.
Mersi şekerim.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Havyarı fazla kaçırdım galiba. Aa, biraz hava alsam iyi olacak. Aa, keyfine bak, hemen dönerim.
Bir şey merak ediyorum ben.
Kesin yine acayip bir şey geliyor.
Hayda, o ne demek şimdi başkomiserim?
Yani şu gazetelerin magazin eklerini okumaya başladığından beri acayip acayip sorular soruyorsun Selim.
Tamam. Tamam. Siz keyfinize bakın. Önemli bir şey yok.
Tamam, bırak alınganlığı şimdi. Sor bakalım, merak ettim.
İnsanlar neden evleniyorlar ya?
<laughs> Al işte, az önce söylemedim mi?
İşte insanlar evleniyorlar. Sonra ya gidip birbirlerini aldatıyorlar ya da boşanıyorlar. Çok saçma yani.
Cevabı çok basit. Geçinemiyorlar.
Şu rakamlara bakın başkomiserim ya. 2010 yılının ilk 3 ayında 90 bin kişi evlenmiş, 30 bin kişi boşanmış.
Demek ki evlenenler daha çok.
Bu işte bir gariplik var. Ben çözeceğim bu meseleyi.
Sen kafayı evliliğe taktın bence.
Yani bizim de zamanımız geldi artık. Öyle tongaya basmayalım.
Lord Byron ne demiş biliyor musun Selim?
Ne demiş?
Bütün trajediler ölümle, bütün komediler de evlilikle bitermiş.